Adıyaman'ı Diyarbakır ve Doğu'ya bağlayan altı yüz on metre uzunluğundaki Nissibi Köprüsü, e, mevcut köprüler arasında o dönemde İstanbul Boğaz Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden sonra Türkiye'nin üçüncü büyük asma köprüsü olarak inşa edilmiş bulunmaktadır. Bu köprüyle beraber iki yakanın yıllar sonra birleşmesiyle Doğu ve Batı arasında gönüller de bütünleşti. Mühendisliğin son harikası olan olarak yapılan Nissibi Köprüsü ilimizin kalkınma ve gelişimine de katkı sağlamıştır. Bölgemizin Nemrut Dağı gibi turistik değerleri ve inanç turizmi göz önünde alındığında köprünün bölgenin turizm ekonomisine de ciddi bir katkı sunduğu aşikardır.
Nissibi Köprüsü'nün toplam boyu kenar açıklığı ile birlikte altı yüz on metre, pilon yüksekliği doksan altı metre, genişliği ise yirmi dört nokta elli metredir. Ee, köprümüz yirmi bir Mayıs iki bin on beş tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılmıştır.